Yoruldum. Açılsın ne olur vuslat kapısı. Yollarını gözlemekten yoruldum. Ya çık gel, ya yık bütün köprüleri. Ağlamaktan, sızlamaktan yoruldum. Yoruldum ben uzaklara bakmaktan. Yoruldum ben yollarına çıkmaktan. Duadan, muskadan, tütsü yakmaktan. Fallarını, fallarını izlemekten yoruldum. Mecnun aşkı bana miras bırakmış, bu sevdadan arta kalan bir ahmış. Kusurları açık etmek günahmış, sırlarını, sırlarını gizlemekten yoruldum. Ayıp dedin, günah dedin, ar dedin, yağmur dedin, tipi dedin, kar dedin. Yollarımda engellerim var dedin, yollarını, yollarını düzlemekten yoruldum. Ufukta hayal gibi durur gözlerin, her sabah sahile vurur gözlerin. Deryaya damlamış bir nur gözlerin, gözlerini, gözlerini özlemekten yoruldum, yollarını, yollarını gözlemekten yoruldum, yoruldum, yoruldum.